Arkadaşlar, Dünyada kanalından herkese merhaba. Şimdi 15 Pro Max'la bir de Samsung S24 Ultra kırılma testini yapacağız. Gördüğünüz yerden şuradan aşağıya doğru atacağız. Sağlamlık testine bakacağız. Hangisi daha iyi, hangisi sağlam bakacağız. Şöyle bir şey var. Daha önce bu denemeyi kimse yapmadı. İlk biz deneyeceğiz. Bakalım. Şimdi burada bir tane, şimdi bunun arkasında herhangi bir şey yok. Kap, herhangi bir kılıf gibisinden bir şey yok. Şunda var. Şunu bir çıkaralım biz. Maksat ikisi aynı eşit durumda olsun. Bir de yorumlarda belirtin hangisi sağlam çıkacak, hangisi daha iyi. Bakalım, ikisi de titanyum. Atıyoruz. Aşağıda göster herhangi bir şey olmadığına dair. Yani telefonu fırlatacağız. Aynen. Şimdi arkadaşlar bunların fiyatı tam ne olaya hakim değilim ama bu bir Türkiye'de 100 bin lira civarında. S24 Ultra yani o da bir 80-90'ı var. Yani bunlar herhangi bir sponsor, kimse bize sponsor olmadan bunları çekeceğiz. Bunlar kendi cebimizde çıkan paralar, deneyeceğiz bakalım. Siz de bir like, kanala abone olmayı unutmayın. Sizden ricam. Deniyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle S24 Ultra'yı sizin gözünüzün önünde atacağım. Ondan sonra 15 Pro Max'e atacağım. Deniyoruz. Gitti o. Şimdi sıra 15 Pro Max'a. Bakalım hangisi sağlam çıkacak. Tabi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Atıyorum. Aha gittik. Arkadaşlar telefonu almaya gidiyoruz bakalım. Bak şurada bir çizik var gördüğünüz gibi. Yani telefon gayet iyi, şu anda çalışabilir durumda. Şuna bir bakalım, S24 Ultra. Oo, bunun ekranı sanki kırılmış, şurada hafif bir çizik var. S24 ama arkası sağlam herhalde, bu cam ön kenarında açıldığı için şurada bir hafif bir sanki çatlama gibi bir şey olmuş. İlerleyen zamanlarda daha fazla testlerle sizin karşınızda olacağız. Lütfen beğenmeyi, like atmayı unutmayın.